Niye geldi bu eve? Ne yapıyor bu?
Geç bakalım. Beş dakika daha gecikseydin beni bulamazdın.
Kusura bakmayın. Telefonda da söyledim ya, acil bir işim çıktı.
Zengin birine benziyorsun. Zehra'nın böyle akrabaları vardı da niye yetimhaneye düştü bu kız?
Uzun hikaye. Önemli olan bundan sonrası artık. Eğer Zehra'yı bulursam o da benim gibi artık lüks içinde yaşayacak. Anlaştığımız gibi. Eğer bana adresi verirseniz para burada.
Alo Ömer. Hayır durduk. Şimdi bir eve geldi. Amacını anlayabilmiş değilim. Evet evet içeride. Sanmam. O tarafta değiliz. Bilmiyorum, mahalle arası gibi bir yer. Ne yapayım? Tamam anladım. Seni sonra arayacağım. Tamam.
Adresi buldum ama hiç kolay olmadı. Tam iki günümü harcadım ben buna.
Emeklerinizin karşılığını alacaksınız, merak etmeyin. Bu doğru adres değil mi? Yani Zehra'nın gerçekten evlatlık verildiği adres.
Yalan borcum mu var sana? Niye yalan söyleyeyim? İstemiyorsan almazsın.
Ay tamam tamam istiyorum.
Sen bilirsin.
Buyurun. Zahmetlerinizin karşılığı.
Eksik olma.
Adresi alabilir miyim artık? Biraz acelem var da.
Al bakalım. İnşallah kavuşursun kardeşine.
Kardeşim değil, kuzenim. Teşekkür ederim. Yani gerçekten bu benim için çok önemliydi. Oldu işte. Sonunda oldu. O yılanı evden atmanın yolunu buldum sonunda ya. İnanamıyorum, rüya gibi. Ama acele etmem lazım. Su bulanmadan bu işi bugün halletmeliyim.
Aşağı in istersen. Burada beklemenin bir anlamı yok.
Bekleyeceğim. Başka ne yapabilirim ki?
Öğrendin mi Demir? Kimmiş?
Maalesef kötü haber Ömer. Zehra'nın ailesinin adresini öğrenmiş.
Ne demek öğrenmiş? Nasıl? Demir, mutlaka Alev'e engel ol. Ne yapıp edip Zehra'nın evinden uzak tut. Alev gerçeği öğrenmemeli.
Nasıl ya? Nasıl ulaşır?
Neredeymiş? Nasıl bulmuş ailemi?
Bilmiyorum. Bulmuş işte.
Nasıl ya? Nasıl olur ya?
Sana onun ne kadar tehlikeli olduğunu söylemiştim. Bir şey isterse mutlaka yapar.
Yok, ben de gidiyorum.
Nereye? Hiçbir yere gitmiyorsun. Demir her şeyi halledecek.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Bak. İşleri daha fazla karıştırmak mı istiyorsun? Demir halledecek dedim.
Ya olmazsa? O zaman benim durumum ne olacak hiç düşündün mü? Ailem her şeyi öğrenirse...
Öğrenmeyecekler.
Ne yapacağım ben şimdi? Alev'e evlendiğimizi söylerse? Yok, kesin söyleyecektir. Babam bunu kaldıramaz. Hatta annem babamı konağa getirir. Ya benim ailemi yok sayıyorsun tamam ama Ayşe'yi de mi düşünmüyorsun?
Bu söylediklerinin hiçbiri olmayacak. Anladın mı? Asla izin vermem böyle bir şeye.